Merhabalar, sabah ilk iş solaryuma geldim. Shine Sun SOLARİUM Instagram sayfasını mutlaka takip edin. Türk İş'te çok güzel ve tertemiz bir yer. Makineleri de çok iyi. Çok beğendim. Özellikle sahibi Tuğçe Hanım çok özenli ve titiz birisi. Kendisine çok güveniyorum bu konuda. Bir tasarım dizayn yapmışlar. Çok beğendim. İsterseniz üyelik yapabiliyorsunuz. Günlük de görebiliyorsunuz. Ayrıca krem ihtiyacınız olursa girişten alabiliyorsunuz. Tuğçe Hanım'la bu konuda irtibata geçin. Instagram sayfasını mutlaka takip edin derim. Ben bayıldım. Daimi müşterisi olacağım kesinleşti.
Güneşli bir Samsun sabahından herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir hava var. Palmiyelerle açılışımızı yapalım. Şu güzelliğe bakın. Burası sahil tarafı. Burada Migros var. Marin var. Marin çok güzel bir aile restoranı. Ayrıca bir otel bahçesi de var. Bir gün de burada çekim yaparım. Sürekli geldiğimiz bir yer. Biz bugün Big Chef'e gideceğiz. Kahvaltı buluşması yine. Deniz kenarında bir restoran. İyi ki açıldı buraya da Big Chef. Çok mutluyuz. Şefleri de harika, sunumları da harika. Dekorasyonu da çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Türkiye'nin her yerindeki Big Chef'e 5 yıldız. İşte geldik.
Yok.
Kimle konuşuyorsun?
Şey.
Ne güzel.
Tamam hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz.
Ha, ya yoldaydım demek ondan şey oldu.
Çok teşekkürler.
Tamam hadi öptüm. Ha, onlar da şeydeler.
Efendim başka var mı siz?
Herkese tekrar merhabalar. Bugün de arkadaşlarımızla bir kahvaltı buluşması yaptık. Hava çok güzeldi bugün biliyorsunuz. Muhteşem bir hava vardı. Aşırı derecede sıcak. Şimdi oğlumu almaya gidiyorum. Oradan tekrar eve geçeceğim. Daha sonrasında arkadaşlar buluşup mutlaka bir yürüyüşümüzü yaparız. Bugün de böyle. Bugün siyah oldum. Siyah siyah. Şöyle bir yelek giydim. Yürüyelim bakalım. Sabahın köründen günaydın. Tabii ki niye buluştuk? Hıdırellez buluşması bu. Simitimiz, yumurtalarımız haşlanıyor. Deniz kenarına da geldik. Hadi bakalım hayırlısı. İnşallah bu sene çok güzel olacak. Evet. Sabahın köründe Hıdırellez dileğimizi dilemek için buluştuk. Burası Dubai sahilleri değil, Samsun oldu. <laughs> Şöyle.
Şimdi biraz da hava da şansımıza iyi.
Baksana. Hıdırellez buluşması notumuzu da aldık.
İyi. İyi.
Mis gibi kumumuza gidiyoruz. Ezanımız da okunuyor. <laughs> Hawaii adalarında değiliz. <laughs> Atakum, Samsun. Burası da Maldivleri geçti yani. O kadar güzel oldu ki.
Gerçekten.
<laughs> Yürü.
İşte günaydın, beni arayan kendisi.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın. Özge, Ezgi ile tanışmamıştın sen.
Merhaba, nasılsınız?
Evet. Özge, Ezgi.
Ben de iyiyim.
Özgür'le tanışmıştın.
Özgürler.
Tanıştık. Özge, Özgür.
Toprağa dokunuyormuşuz.
Sağlık, sıhhat, bereket. Sağlık, sıhhat, bereket istiyoruz.
Varlık, bereket, sağlık, huzur, mutluluk. Huhu!
Kızlar ben gönderiyorum. Göndermiyoruz mu?
Göndereceğiz
Ülkemiz için en iyisi en güzeli olsun inşallah. Bizim için de, ülkemiz için de. Evet, dileğimizi de attık. Kumsala dileğimizi çizdik. Hayatımda hiç böyle bir şey yapmamıştım. Arkadaşlarımız sayesinde saat 3'te buluşup ezan okunduktan sonra bunu da yaptım. Muhteşem sahilimizde dileklerimizi çizdik. İnşallah olur. Ülkemiz için de, dünya barışı için de, doğa için de dileklerde bulundum. Ailem için dileklerde bulundum. Arkadaşlarım için dileklerde bulundum. Herkesin gönlüne göre olsun. Tüm evren için, bütün için en iyisi neyse o olsun. Şimdi de simit yemeye gidiyoruz. Simit, yumurta, yeşil soğan, zeytin. Bunları yememiz gerekiyormuş. Onları yiyeceğiz. Bakalım. Bu da bizim Hıdırellez büfemiz.
Yani biz küçükken bunu sabah yaparlardı. Hani öğlen öğlen. İnşallah.
Spiderman tabağım olmadan asla yemek yiyemem.
Otur Tuğba. Buraya mı oturmak istiyor? Gel. Mı dayanamıyor.
İnşallah iyi olur.
Allah'ım yarabbim.
Var, dolmamız var, zeytinimiz, peynirimiz, yeşil soğanımız.
Afiyet şifa olsun. Bereket olsun, huzur olsun.
Buram buram yeşil soğan kokacağız.
Gel. Yeşil soğan mı?
Bam. Her şeyimiz var.
Benim şey klasik yerim orada, ondan oraya geçtim.
Çöreğimiz bile var. Ve yine masmavi gökyüzülü bir gökyüzümüz var.
Saygısızlık olarak algılama. Niye oraya geçiyorsun yavrum? Soğumadı. İyi iyi, hadi götürün işte. Çok güzel.
Bir videomuzun da sonuna geldik. Videomu da Hıdırellez sabahını masmavi gökyüzü ve güneşin kızıllığıyla kapatmak istedim. Umarım tüm dilekleriniz bütünün hayrına gerçekleşir. Lütfen abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar günlük vlog ve tarif videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.